Aile bir çocuğun ilk öğretmeni, ilk rehberidir. Sevgi, saygı, empati önce evde öğrenilir. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, AileYılı kapsamında anne babaların olumlu ebeveynlik süreçlerini desteklemek amacıyla İlk Öğretmenim Ailem mobil uygulamasını hayata geçirdi. Bakanlık, aileler için dijital rehber olma özelliği taşıyan bu uygulamaya yeni içerikler eklemeye devam ediyor. Şimdi ise çocukların sosyal ilişkilerinde karşılaşabilecekleri olumsuz davranışların fark edilmesi, önlenmesi ve doğru müdahale yöntemlerinin geliştirilmesi amacıyla akran zorbalığına dair 5 yeni içerik eklendi. Bu içerikler, ebeveynlerin çocuklarının yaşadığı zorbalığı fark etmelerine, doğru yaklaşımı geliştirmelerine ve okul ile işbirliği içinde süreci yönetmelerine yardımcı oluyor. Bir yandan çocuklara farkındalık kazandırılırken, diğer yandan ebeveynlere somut çözüm yolları sunuluyor. İlk Öğretmenim Ailem mobil uygulaması, ebeveynlerin çocukların sosyal çevrelerinde güvenli ve destekleyici bir ortam oluşturmasına katkı sağlıyor. Çünkü fark etmek değişimin ilk adımıdır ve ilk öğretmen her zaman ailedir.